Selamun Aleyküm. Ben avukat arabulucu Arzu Erkal. Hanımlar Eğitim Platformu hukuk derslerimizde idari yargılama hukukuna devam ediyoruz inşallah. Esastan inceleme. Mahkemeler idari yargıda dava dilekçelerini ilk inceleme konuları bakımından sırasıyla inceler ve herhangi bir hukuka aykırılık tespit etmez ise esas bakımından incelemeye geçer. Esas bakımından inceleme uyuşmazlık konusu idari işlemin, eylemin hukuka uygun olup olmadığı bakımından yapılan incelemedir. İptal davaları idari işlemin iptalini amaçlayan davalardır. iki bin beş yüz yetmiş yedi sayılı İdari Yargılama Usulü Kanunu'nun ikinci maddesinde iptal davası şu şekilde tanımlanmıştır. İdari işlemler hakkında yetki, şekil, sebep, konu ve maksat yönlerinden biriyle hukuka aykırı olduklarından dolayı iptalleri için menfaatleri ihlal edilenler tarafından açılan iptal davaları. Buna göre dava konusu idari işlem kanunda sayılan beş unsur bakımından hukuka uygun olup olmadıkları bakımından incelenir. Bu unsurların bir veya birkaçında hukuka aykırılık görülürse işlem iptal edilecektir. Yetki unsuru açısından yapılan esas incelemesinde idari işlemin yer, konu ve zaman yönünden yetkili makam tarafından yapılıp yapılmadığı incelenir. Şekil unsuru açısından incelemede ise idari işlemin mevzuatta öngörülen şekil şartlarına uygun olarak yapılıp yapılmadığı denetlenir. Sebep unsuru yönünden inceleme yapılırken idareyi işlem yapmaya iten sebebin gerçek ve hukuka uygun olup olmadığı denetlenir. Konu unsuru yönünden ise esas incelemesinde idari işlemin konusu hangi işlem neticesinde dış dünyada ortaya çıkan sonucun hukuka uygun olup olmadığı denetlenir. Amaç unsurunun denetiminde ise idari işlemin kamu yararı amacını gerçekleştirmek için yapılıp yapılmadığı denetlenmektedir. Tam yargı davalarında ise devletin işlem veya eylemlerinden kaynaklanan zarardan sorumlu olup olmadığı hususu incelenmektedir. Devlet, faaliyet alanının ve yaptığı hizmetlerin yaygınlaşması sebebiyle kişilerle daha çok ilişkide bulunmakta, toplum hayatında daha çok yer almaktadır. Bu durumda doğal sonuç olarak da ilişkide bulunduğu kişilere zarar verebilmekte ve kendisi de zarar görebilmektedir. Herkes neden olduğu zararları gidermek zorundadır şeklindeki sorumluluk ilkesi kişiler için geçerli olduğu gibi devlet için de söz konusudur. İdarenin mali sorumluluğu yürüttüğü faaliyetin tabi olduğu hukuk rejimine göre değişmektedir. İdare özel hukuka tabi faaliyetlerinden dolayı özel hukuk kurallarına göre, kamu hukukuna tabi faaliyetleri dolayısıyla da idari hukuku kurallarına göre sorumludur. Bir kamu hizmetinin yerine getirilmesi sırasında veya sebebiyle idarenin belli bir kamu görevlisine atıf ve izafe edilmesi mümkün bir kişisel kusur dolayısıyla ortaya çıkmış olmayan kamu hizmetinin bizzat kuruluş, işleyiş ve teşkilatlanmasındaki aksaklık, bozukluk, düzensizlik, eksiklik ve sakatlık şeklinde karşımıza çıkan kusura Fransız hukukundaki ifadeyle hizmet kusuru adını vermekteyiz.
İdarenin mali sorumluluğunun dayanağı ve hukuki sorumluluğun esası olan hizmet kusuru nesnel niteliktedir. Hizmet kusuru haksız fiilli bireyler için söz konusu olan kin, garez, husumet gibi insani dürtülerle işlenilen ya da ihmal, dikkatsizlik, tedbirsizlik gibi beşeri zaaflarla ortaya çıkan subjektif mahiyette bir kusur değildir. Hizmet kusuru, hizmetin kurulmasında, düzenlenmesinde, yürütülmesinde, teşkilatlanmasında, personelinde veya denetiminde ortaya çıkan düzensizlik, bozukluk, aksaklık, eksiklik veya hizmete tahsis olunan teçhizatın yetersiz, elverişsiz, kötü olması gibi kamu hizmetinin yapısından, işleyişinden ya da vasıtalarından kaynaklanan afaki, objektif bir mahiyet sergilemektedir. Sosyal hukuk devleti anlayışının gelişmeye başlamasıyla birlikte kamu hizmetlerinin tür ve sayısındaki artışa bağlı olarak devletin sorumluluğunun esaslarında da değişiklikler olmuştur. Günümüz devletinde artık devlet kusurlu olmasa da faaliyetlerinden doğan zararlardan sorumlu kabul edilmektedir. Bu durum Anayasanın yüz yirmi beşinci maddesinin son fıkrasında yer alan idare kendi eylem ve işlemlerinden doğan zararı ödemekle yükümlüdür hükmünün gereğidir. İdare hukukunda kusursuz sorumluluk hali özel hukukta olduğu gibi istisna olmayıp en az kusur sorumluluğu kadar yaygın ve önemlidir. Ancak yine de idare hukukunda esas olan kusur sorumluluğudur. Bu nedenle önüne gelen olayda idari yargı mercileri öncelikle kusur bulunup bulunmadığına bakmalı, İdari bir kusur söz konusu değilse kusursuz sorumluluk ilkesinin uygulanabilirliğini araştırmalıdır. Kusur varsa olayda ayrıca kusursuz sorumluluk ilkesinin olup olmadığına bakılmasına gerek yoktur. Kusursuz sorumluluğun dayandığı ilkeleri risk, tehlike, hasar ilkesi ve kamu külfetleri karşısında eşitlik yani fedakarlığın denkleştirilmesi ilkesi olarak belirtebiliriz. Öğretide tehlike, hasar ya da muharata ilkesi şeklinde farklı kavramlarla ifade edilen risk ilkesi genel olarak bazı faaliyetlerin bünyesinde taşıdığı tehlikeler dolayısıyla kişilere zarar vermiş olması halinde bu faaliyet sahibinin kusuruna bakılmaksızın meydana gelen zarardan sorumlu olması düşüncesine dayanır. Gerek hizmet kusuru ve gerekse kusursuz sorumluluk ilkeleri çerçevesinde idarenin işlem veya eylemlerinden kaynaklanan sorumluluğu söz konusudur. Mahkemeler bu hususu dikkate almak suretiyle idarenin sorumluluğunu tespit eder. Şimdi de incelenmeksizin red kararlarından biraz bahsetmek istiyorum.
İdari yargı mercilerinde açılan davaların çoğunluğu esastan karara bağlanmaktadır. Uyuşmazlığın esası hakkında verilen kararlarda iptal davalar açısından idari işlemin yetki, şekil, sebep, konu ve maksat yönlerinden hukuka aykırı olup olmadığı tespit edilmektedir. Tam yargı davalarında ise biraz önce bahsettiğimiz gibi eylem veya işlemlerden dolayı idarenin sorumlu tutulup tutulmayacağı, kusurlu veya kusursuz sorumluluk hallerinin varlığı incelenmekte. İdarenin sorumlu olduğu kanaatine varıldığı takdirde idare aleyhine maddi veya manevi tazminata hükmedilmektedir. İdari yargı mercilerince davanın esası hakkında karar verilmesi için uyuşmazlığın çözümünde gerekli bilgi ve belgeler ilgili kişi ve kurumlardan ara kararla istenilir. Gerekli görülen hallerde keşif ve bilirkişi incelemesi yapılır. Kanunda öngörülen hallerde zorunlu olarak duruşma yapılmak suretiyle esastan karar verilmektedir. İdari yargı mercilerinde açılan davaların bir kısmı ise usulden karara bağlanmaktadır. iki bin beş yüz yetmiş yedi sayılı kanunda hangi durumlarda usulden karar verileceği düzenlenmiştir. Davanın süre yönünden reddi, mercine tevdi, dava dilekçesinin reddi, görev red, yetki red, ehliyet red, davanın açılmamış sayılması, dava dilekçesinin iptali gibi kararlar usule ilişkin kararlardır. Usule ilişkin olan uyuşmazlığı sonlandıran bu kararlar davanın her aşamasında verilebilmektedir. Bir idari uyuşmazlıkta usulden karar verilmesi için duruşma yapılmasına gerek bulunmadığı gibi keşif ve bilirkişi incelemesi yapılmasına da ihtiyaç yoktur. Usulden verilen kararların çoğunluğu ise genellikle davanın ilk aşamasında verilmektedir. İdari yargılama usulünde kanunda öngörülen kararlar dışında usul kararları da verilebilmektedir. Bu kararlar incelenmeksizin red kararları ve karar verilmesine yer olmadığı kararlarıdır. İdari yargılama usulünde yer alan davanın incelenmeksizin reddine ve karar verilmesine yer olmadığına ilişkin kararlar isimleri kanun koyucu tarafından değil, yargı makamları tarafından konulan usule ilişkin kararlardır. Davanın incelenmeksizin reddine ve karar verilmesine yer olmadığına ilişkin kararlar birbirine benzer karar türleri gibi görünse de aralarında önemli farklar mevcuttur. Bu iki kararın benzer yönleri şunlardır. Her iki karar türü usule ilişkindir. Davanın her aşamasında verilebilir. Kanunda öngörülmeyen karar türleridir ve bu karar türlerinin sebebi mevcut iken uyuşmazlığın esası hakkında karar verilemez. Her iki karar türünün farklı yönleri de mevcuttur. İncelenmeksizin red kararı gerektiren sebepler dava açıldığı tarihte mevcut olmasına rağmen karar verilmesine yer olmadığı kararını gerektiren sebepler dava açıldıktan sonra ortaya çıkmaktadır.
İlk inceleme üzerine verilen kararların sebebi varken karar verilmesi yer olmadığı karar verilmesi mümkün olmadığı halde incelenmeksizin red kararı ile ilk inceleme üzerine verilen kararlar arasında görev red hariç öncelik sırası yoktur. İncelenmeksizin red kararlarında yargılama giderleri dava açılması, sebebiyet verilmesi ölçütüne göre belirlenmekteyken karar verilmesi yer olmadığı kararlarında davanın açıldığı tarihteki tarafların haklılık durumuna göre yargılama giderlerine hükmedilmektedir. Şimdi de idari yargılama usulündeki bir yargılama türü olan ivedi yargılama türünü anlatmak istiyorum. Bu yargılama türü iki bin on dört tarihinde altı bin beş yüz kırk beş sayılı kanun ile İdari Yargılama Usulü Kanunu'nda yapılan değişiklikle getirilmiştir. İdari Yargılama Usulü Kanunu'nun yirminci maddesi A fıkrasına göre ivedi yargılama usulü aşağıda sayılan işlemlerden doğan uyuşmazlıklar hakkında uygulanır. A. İhaleden yasaklama kararları hariç ihale işlemleri. B. Acele kamulaştırma işlemleri. C. Özelleştirme Yüksek Kurulu kararları. D. bin dokuz yüz seksen iki tarihli iki bin altı yüz otuz dört sayılı Turizmi Teşvik Kanunu uyarınca yapılan satış, tahsis ve kiralama işlemleri. E. bin dokuz yüz seksen üç tarihli iki bin sekiz yüz yetmiş iki sayılı Çevre Kanunu uyarınca idari yaptırım kararları hariç çevresel etki değerlendirmesi sonucu alınan kararlar. F. iki bin on iki tarihli altı bin üç yüz altı sayılı afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkında kanun uyarınca alınan Bakanlar Kurulu kararlarıdır. Peki ivedi yargılama usulünde ayrıntı olarak usul nasıldır? Burada dava açma süresi otuz gündür. Bu kanunun on birinci maddesi hükümleri uygulanmaz. yedi gün içinde ilk inceleme yapılır ve dava dilekçesiyle ekleri tebliğe çıkarılır. Savunma süresi dava dilekçesinin tebliğinden itibaren on beş gün olup bu süre bir defaya mahsus olmak üzere en fazla on beş gün uzatılabilir. Savunmanın verilmesi veya savunma verme süresinin geçmesiyle dosya tekemmül etmiş sayılır. Yürütmenin durdurulması talebine ilişkin olarak verilecek kararlara itiraz edilemez. Bu davalar dosyanın tekemmülünden itibaren en geç bir ay içinde karara bağlanır. Ara kararı verilmesi, keşif, bilirkişi incelemesi ya da duruşma yapılması gibi işlemler ivedilikle sonuçlandırılır. Verilen nihai kararlara karşı tebliğ tarihinden itibaren on beş gün içinde temyiz yoluna başvurulabilir. Temyiz dilekçeleri üç gün içinde incelenir ve tebliğe çıkarılır. Bu kanunun kırk sekizinci maddesinin bu maddeye aykırı olmayan hükümleri kıyasen uygulanır. Temyiz dilekçelerine cevap verme süresi on beş gündür. Danıştay evrak üzerinde yaptığı inceleme sonunda maddi vakaları hakkında edinilen bilgiyi yeterli görürse veya temyiz sadece hukuki noktalara ilişkin ise yahut temyiz olunan karardaki maddi yanlışların düzeltilmesi mümkün ise işin esası hakkında karar verir. Aksi halde gerekli inceleme ve tahkikatı kendisi yaparak esas hakkında yeniden karar verir. Ancak ilk inceleme üzerine verilen kararlara karşı yapılan temyiz haklı olduğu hallerde kararı bozmakla birlikte dosyayı geri gönderir. Temyiz üzerine verilen kararlar kesindir. Temyiz istemi en geç iki ay içinde karara bağlanır. Karar en geç bir ay içinde tebliğe çıkarılır. Mahkeme kararları ve uygulanması Anayasanın yüz otuz sekizinci maddesi son fıkrasında yer alan yasama, yürütme organları ile idare mahkeme kararlarına uymak zorundadır. Bu organlar ve idare mahkeme kararlarını hiçbir surette değiştirilemez ve bunların yerine getirilmesini geciktiremez. Hükmü karşısında idari yargı kararlarının idare tarafından yerine getirilmesi zorunluluğu açıktır. İdari yargılama usulü kanunun yirmi sekizinci maddesi de mahkeme kararlarının otuz gün içinde yerine getirilmesi gerekliliğini düzenlemiştir. Buna göre Danıştay, Bölge İdare Mahkemeleri, İdare ve Vergi Mahkemelerinin esası ve yürütmenin durdurulmasına ilişkin kararların icaplarına göre idare gecikmeksizin işlem tesis etmeye veya eylemde bulunmaya mecburdur. Bu süre hiçbir şekilde kararın idareye tebliğinden başlayarak otuz günü geçemez. İdarenin iptal kararlarını uygulama konusunda tat-, takdir yetkisi bulunmamaktadır. İptal kararlarının yerine getirilmemesi idarenin ağır hizmet kusurunu teşkil eder. İdarenin mali sorumluluğunu gerektirir. İptal kararları geçmişe yürür. Yani iptal kararları dava konusu idari işlemi tesis edildiği tarihten geçerli olmak üzere ortadan kaldırır. İşlemin tesisinden önceki hukuki durumun yürürlüğünü sağlar. İptal edilen işlemle doğmuş olan hukuki duruma son verir. Kısaca iptal kararları idari işlemi hukuk aleminde hiç doğmamış hale getirir. Şimdi de kanun yollarına bakalım idari yargıdaki. Mahkemelerin vermiş bulunduğu nihai kararlar taraflarca üst yargı merciinde yeniden incelenmek üzere başvuruya konu edilebilir. Kanun yolu olarak tanımlanan bu usule ilişkin şartlar da kanunlarla düzenleme altına alınmıştır. Kanun yollarından ilki istinaf. İstinaf ilk derece mahkemesi tarafından verilen kararın bir üst mahkeme tarafından yeniden incelenmesidir. İdari yargılama usulü kanununun kırk beşinci maddesinde istinaf usulü düzenlenmiştir. Maddeye göre idare ve vergi mahkemelerinin kararlarına karşı başka kanunlarda aksine hüküm bulunsa dahi mahkemenin bulunduğu yargı çevresinde bölge idare mahkemesine kararın tebliğinden itibaren otuz gün içinde istinaf yoluna başvurulabilir. Ancak konusu beş bin Türk lirasını geçmeyen vergi davaları, tam yargı davaları ve idari işlemlere karşı açılan iptal davaları hakkında idare ve vergi mahkemelerince verilen kararlar kesin olup bunlara karşı istinaf yoluna başvurulamaz. Bölge İdare Mahkemesi yaptığı inceleme sonunda ilk derece mahkemesi kararını hukuka uygun bulursa istinaf başvurusunun reddine karar verir. Karardaki maddi yanlışlıkların düzeltilmesi mümkün ise gerekli düzeltmeyi yaparak aynı kararı verir. Bölge İdare Mahkemesi ilk derece mahkemesi kararını hukuka uygun bulmadığı takdirde istinaf başvurusunun kabulü ile ilk derece mahkemesi kararının kaldırılmasına karar verir. Bu halde Bölge İdare Mahkemesi işin esası hakkında yeniden bir karar verir.
İvedi yargılama usulüne tabi olan davalarda istinaf yolundan başvurulamaz. Diğer bir yar-, üst yargı merci usulü temyiz. Temyiz, İdari Yargılama Usulü Kanunu'nun kırk altıncı maddesinde düzenlenmiştir. Madde uyarınca Danıştay Dava Dairelerinin nihai kararları ile Bölge İdare Mahkemelerinin İdari Yargılama Usulü Kanunu'nda sayılan davalar hakkında verdikleri kararlar başka kanunlarda aksine hüküm bulunsa dahi Danıştay'da kararın tebliğinden itibaren otuz gün içinde temyiz edilebilir. Özel kanunlarında ayrı süre gösterilmeyen hallerde Danıştay dava daireleri ile idare ve vergi mahkemelerinin nihai kararlarına karşı tebliğ tarihini izleyen otuz gün içinde Danıştay'da temyiz yoluna başvurulabilir. kırk dokuzuncu maddeye göre temyiz incelemesi sonunda Danıştay kararı hukuka uygun bulursa onar. Kararın sonucu hukuka uygun olmakla birlikte gösterilen gerekçeyi doğru bulmaz veya eksik bulursa kararı gerekçesini değiştirerek onar. Kararda yeniden yargılama yapılmasına ihtiyaç duymayan maddi hatalar ile düzeltilmesi mümkün eksik ve yanlışlıklar varsa kararı düzelterek onar. Temyiz incelemesi sonunda Danıştay görev ve yetki dışında bir işe bakılmış olması, hukuka aykırı karar verilmesi, usul hükümlerinin uygulanmasına kararı etkileyebilecek nitelikte hata ve eksikliklerin bulunması sebeplerinden dolayı incelenen kararı bozabilir. Diğer bir kanun yolu da kanun yararına temyiz. Kanun yararına temyiz, İdari Yargılama Usulü Kanunu'nun elli birinci maddesinde düzenlenmiştir. Maddeye göre idare ve vergi mahkemeleri ile bölge idare mahkemelerinin kesin olarak verdiği kararlar ile istinaf veya temyiz incelemesinden geçmeden kesinleşmiş bulunan kararlardan niteliği bakımından yürürlükteki hukuka aykırı bir sonucu ifade edenler, ilgili bakanlıkların göstereceği lüzum üzerine veya kendiliğinden başsavcı tarafından kanun yararına temyiz olunabilir. Temyiz isteği yerinde görüldüğü takdirde karar kanun yararına bozulur. Bozma kararının bir örneği ilgili bakanlığa gönderilir ve resmi gazetede yayınlanır. Diğer bir kanun yolu yargılamanın yenilenmesi. Yargılamanın yenilenmesi olağanüstü kanun yoludur. İdari Yargılama Usulü Kanunu'nun elli üçüncü maddesinde yargılamanın yenilenmesi şartları ve süresi şu şekilde düzenlenmiştir. Danıştay ile bölge idare, idare ve vergi mahkemelerinden verilen kararlar hakkında aşağıda yazılı sebepler dolayısıyla yargılamanın yenilenmesi istenebilir. A. Zorlayıcı sebepler dolayısıyla veya lehine karar verilen tarafın eyleminden doğan bir sebeple elde edilemeyen bir belgenin kararın verilmesinden sonra ele geçirilmiş olması. B. Kararı esas olarak alınan belgenin sahteliğine hükmedilmiş veya sahte olduğu mahkeme veya resmi bir makam huzurunda ikrar olunmuş veya sahtelik hakkında hüküm karardan evvel verilmiş olup da yargılamanın yenilenmesini isteyen kimsenin karar zamanında bundan haberdar olmuş olması.
C. Kararı esas olarak alınan bir ilam hükmünün kesinleşen bir mahkeme kararıyla bozularak ortadan kalkması. D. Bilirkişinin kasıtla gerçeğe aykırı beyanda bulunduğunun mahkeme kararıyla belirlenmesi. E. Lehine karar verilen tarafın karara etkili olan bir hile kullanmış olması. F. Vekil veya kanuni temsilci olmayan kimse ile davanın görülüp karara bağlanmış olması. G. Çekilmeye mecbur olan başkan, üye veya hakimin katılmasıyla karar verilmiş olması. H. Tarafları, konusu, sebebi aynı olan bir dava hakkında verilen karara aykırı yeni bir kararın verilmesine neden olabilecek kanuni bir dayanak yokken aynı mahkeme yahut başka bir mahkeme tarafından önceki ilam hükmüne aykırı bir karar verilmiş bulunması. I. Hükmün insan haklarını ve ana hürriyetleri korumaya dair sözleşmenin veya iki protokollerin ihlal suretiyle verildiğinin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kesinleşmiş kararıyla tespit edilmiş olması. Yargılamanın yenilenmesi istekleri esas kararı vermiş olan mahkemece karara bağlanır. Yargılamanın yenilenmesi süresi bir numaralı fıkranın H bendinde yazılı sebep için on yıl, biraz önce bahsettiğimiz I bendindeki yazılı sebep için Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararının kesinleştiği tarihten itibaren bir yıl ve diğer sebepler için altmış gündür. Bu sebe-, bu süreler dayanılan sebebin istemde bulunan yönünden gerçekleştiği tarihi izleyen günden başlatılarak hesaplanır. İdari yargılama usulü hukuku derslerimiz de burada sona erdi. İnşallah önümüzdeki hafta başka bir derste buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.